Aklını başından alacak bir şey var. Geleceğini şekillendiren o kadar derin bir aşk var ki. Sessiz anlarda, dünya durmuş gibi göründüğünde aşkın fısıldar. O nazik bir sanatçı gibidir. Her dokunuşuyla sevgi dolu çizgiler bırakır. Aşkını kalbime çizdin. Hayallerden ve umutlardan oluşan bir şaheser yarattın. Biz sadece sevmiyoruz, her kalp atışımızla bir gelecek inşa ediyoruz. Her kahkaha, her gözyaşı, her paylaşılan sessizlik, tuvalimize renk katar. Peki kalbime ne çizdin? Aşk, tutku ve bize olan sarsılmaz bir inanç. Geleceğimiz, henüz gerçekleştirmediğimiz hayallerden oluşan muhteşem bir senfoni. Öyleyse, yarınlarımızı çizen aşka kadeh kaldıralım. Her öpücükle şekillenen hayallere. Kalbimde çizdiğin aşkı keşfet. Geleceğimizi birlikte boyayalım.